Diyelim ki eşinizle vakit geçirmek istiyorsunuz. Belki kısa bir yürüyüş yapmak, belki karşılıklı sohbet ederek kahve içmek, belki de film izlemek. Eşinize bunu söylediğinizde eşinizin isteksiz olduğunu fark ediyorsunuz ve hemen ikna çabalarına başlıyorsunuz. Yürüyüş yapsak iyi gelir, hava alırız, karşılıklı sohbet edelim, kahve içelim, bak güzel olur, keyifli olur diye dil dökmeye başlıyorsunuz ve eşiniz isteksiz de olsa size tamam diyor. Yürüyüşe çıkıyorsunuz. Partnerinizin memnuniyetsiz olduğu, suratı asık olduğu, bu yürüyüşten keyif almadığı çok belli. Ya da kahveyi getirmişsiniz ama bakıyorsunuz ki partneriniz kahveye hiç dokunmamış, telefonuyla ilgileniyor. Böyle bir durumda partneriniz yerine de enerji verdiğiniz için, vermek zorunda kaldığınız için ya onu memnun etmeye çabalıyorsunuz ya da sinirleriniz bozuluyor ve söylenmeye başlıyorsunuz. Birini ikna ederek bir işe başlatıyorsak bilmeliyiz ki hem onun için enerji vermek zorunda kalacağız hem de kendimiz için. Ben ikimiz için de enerji vermeye istekli miyim? Eğer evetse buna devam edebilirsin. Ama hayırsa kahve içmekten vazgeçmek yerine o kahveyi kendiniz için yapın. Partneriniz istemiyor diye yürümekten vazgeçmek yerine yürüyüşü kendiniz için yapın.